Tekrar merhaba. Acarkent'e hizmet veren yaklaşık yirmi gayrimenkul firması, elli gayrimenkul danışmanı varken neden Ozan Yılmaz? Acarkent'e gelen alıcıların yüzde otuzu site ile ilgili detaylı bilgiye sahip olarak gelirken kalan yüzde yetmişlik kısım sitenin sahip olduğu güzelliklerden ve teknik detaylardan yoksun olarak geliyorlar. Ve çoğu alıcı da Ulus'ta ve Bağdat Caddesi'nde daire fiyatına bir dönüm içine beş yüz metre kapalı alanlı, havuzlu, müstakil mülk alacağından habersizler. Acarkent bilgisine sahip yüzde otuzluk kesime direkt aradıkları özellikteki villaları sunarak ilerliyorum. Bu alıcılar istediklerinden ziyade istemediklerini çok iyi biliyorlar. Diğer yüzde yetmişlik kesime gelecek olursak, yani site hakkında yüzeysel bilgilere sahip olanlara, onlara öncelikle Acarkent ile ilgili genel ve teknik bilgileri veriyor ve çok çok önemli bir şey yapıyorum. Ne mi yapıyorum? Onları can kulağıyla dinliyorum. Böylelikle çözüme yarı yarıya ulaşmış oluyorum. Gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Nasıl mı? Alıcıları istedikleri mülke ulaştıran olmazsa olmaz aşamalarla. Peki bu aşamalar nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak zengin portföy yelpazesi. on yıldır sıkı çalışarak edindiğim zengin portföy yelpazesi mülk sahibi olmak isteyen alıcıların karşısına orijinal seçeneklerle çıkmamda ve ihtiyaçlarına cevap vermemde fazlasıyla yardımcı oluyor. Diğer aşama ise doğru rakamlı mülkler. Eski bir danışman olmam ve fiyat analiz raporlarım vasıtasıyla daha gerçekçi fiyatlara ulaşabiliyorum. Bu da mülk sahiplerinin evlerini piyasaya doğru fiyatta çıkarmalarına, villa arayışındaki alıcıları da daha uygun fiyatlı mülklere yönlendirmeme imkan sağlıyor. Bu sayede de mutlu müşteriler ve de aile dostları ediniyorum. En önemli özelliğin ne diye sorarsanız buna cevabım sürekli gelişim, eğitim diyebilirim. Önceleri müşteriye ulaşma kaynağımın büyük bölümünü gazete ilanları oluştururken zaman içinde bu durum yerini internet ilanlarına bıraktı. Tabii ki durumun böyle olacağını sezinleyip web sitesi, Google'da S E O ve sosyal medya çalışmalarına büyük önem vermiştim. Ve faydasını da fazlasıyla gördüm. Covid on dokuz salgınıyla internetin kullanım alanları daha da çeşitleneceğe benziyor. Tabii ki bu durumun da yakından takipçisiyim. Gayrimenkul işinin iki bacağı vardır. Bunlardan birincisi mülke ve mülk sahibine yönelik yapılan çalışmalar. Öncelikle randevu alıp mülkteki tüm detayları incelerim. Birkaç fotoğraf çekip ofise döner ve rapor oluştururum. Bu raporun içerisinde mülkün durumu, lokasyonu, cephesi, bahçe büyüklüğü, iç kullanım alanları, olumlu ve olumsuz özellikleri yer alırken piyasada satılık olan rakip mülkler ile son iki ay içerisinde satışı gerçekleşmiş mülkler ve fiyatları yer alır. Bu veriler bana söz konusu mülkün otuz gün veya doksan gün içerisindeki satılabilir fiyatını verir. Bu raporun ismi fiyat analiz raporudur.
Mülk sahibiyle fiyat konusunda hemfikir olduktan sonra pazarlama planım devreye girer. Önce mülkün profesyonel fotoğraflarını çektiririm ve drone görüntülerine sahip filmini oluşturup YouTube'a yüklerim. Daha sonra sunum dosyasını hazırlıyorum. Müşteri datasına toplu M M S ve mail yolluyorum. Sonrasında mülkün emlak portallarına girişini yapıyorum. Bunlar sahibinden nokta com, hürriyet emlak nokta com ve villavens nokta com'dur. Ev için uygun alıcıyı bulduktan sonra satış teknikleriyle istenilen fiyatı ikna ediyorum. Ve iki tarafın da mutlu olacağı fiyatta anlaşma sağlanıyor. Bu aşamaların ikincisi ise alıcılara yaptığımız çalışmalardır. Öncelikle Acarkent'le ilgili tüm detaylı bilgileri alıcıya veriyorum. Müşterinin ayırdığı bütçeyi belirledikten sonra ailede yaşayan kişilerin ve yardımcıların sayısı, bunlarla birlikte müşterimizin yaşam tarzlarını not ediyorum. Bu ilk belirlemelerden sonra müşteriye uygun seçenekleri gösteriyorum. Tabi zaman içinde beklentilerde ve ayrılan bütçelerde de değişiklikler yaşanabiliyor. Müşterilerimiz tamam Ozan Bey, bu bizim evimizdir diyene dek çalışmalarımız böyle yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi biraz da pazarlık ve satış kapama sürecinden bahsetmek istiyorum. Acarkent'te satış ve pazarlamasını yaptığımız bir mülke alıcılar götürdüğümüzde bazıları bu evi çok beğeniyor ve teklif vermek istiyor. Eğer teklif mantık sınırlarında değilse alıcı adayından teklifini mümkünse arttırmasını istiyorum. Alıcının teklifi mantık sınırları içerisindeyse satıcıya iletiyorum. İşte pazarlık süreci burada başlıyor. Satıcı eğer bu teklife sıcak bakıyorsa alıcıyla bir araya getirmek oluyor. Bu süreci her iki tarafın yararına olacak şekilde yönetiyorum. Ve bu karşılaşmanın sonunda iki, hatta beni de sayarsanız üç mutlu taraf ortaya çıkıyor. Unutmayın ki ben ancak ve sadece evin satışını gerçekleştirebildiğimde para kazanabiliyorum. Artık sırada evin bedelinin ne şekilde ödeneceği, gerekiyorsa kredi araştırmaları, satılacak evin satışa hazır hale getirilmesi kalıyor. Profesyonel bir gayrimenkul danışmanı olarak alıcı ve satıcılarımıza bu süreçte gerekli tüm desteği sınırsız şekilde sunuyoruz. Gelelim satış sonrası hizmetlerime. İşimiz tabii ki de satışla bitmiyor. Satıcıların evi tahliye süreçleri başlayıp yeni ev hayalleri hız kazanıyor. Yeni Acarkentliler her konuda bizden destek almaya devam ediyorlar. Bunlar taşınma, tadilat ve teknik konular olabiliyorken sosyal alanlara üyelik, havuzcu, bahçıvan ve eve yardımcı ihtiyaçları temininde de olabiliyor. Buradaki amacım siz değerli müşterilerimin müstakil hayatı keyfince yaşamalarını sağlayarak mutlu olmaları. Satıcılarımıza ise mevcut evlerinden taşınma, tadilat süreleri olan kırk beş günlük zaman diliminde dilerlerse taşınacakları bölgede yeni yuvalarını bulmalarında elimden gelen tüm gayreti gösteriyorum. Böylelikle uzun vadeli dostluklar kurmuş oluyoruz.